Merhaba arkadaşlar, Coinedu T R kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün size Gate nokta io borsasında Vulcan Forged P R Coin nasıl alınır, nasıl satılır ve biraz Vulcan Coin hakkından bahsetmek istiyorum. Ama ondan önce CoinMarketCap'te gelen beraber Vulcan Forged P R Coin'i inceleyelim. Henüz Gate nokta io borsasına olmadıysanız da açıklama linke tıklayarak ya da ekrandaki link ile beş dakika içinde hesap kurumu da yapabilirsiniz. Evet, Vulcan Forged P R Coin'in şu anki güncel piyasa değerini görebilirsiniz. Şu an on iki dolar yirmi iki sent. Şu an yüzdelik olarak sıfır nokta sıfır beş yükselişte, Bitcoin olarak ise sıfır nokta sıfır bir yükselişte, Ethereum olarak ise bir nokta yirmi düşüşte. Eğer düşüşte olursa ekrandaki gibi kırmızı, yükselişte ise yeşil olur. Buradan alt kısımdan sıralamasını görebilirsiniz. Şu an yüz yetmiş birinci sırada. İzlenme listesi olarak ise yüz dokuz bin üç yüz yirmi sekiz izlenme listesinde. Bu alt, alt kısımda ise genel bakış kısmından grafik şemasını görmeniz mevcut. Price kısmından. Buradan bir günlük grafik şemasını görebilirsiniz. Mouse'un imleciyle de yakınlaştırabilirsiniz daha detaylı görünüm için. Buradan bir günlük, bir haftalık, bir aylık, üç aylık değişimlerini görmeniz aynı şekilde mevcut. Buradan da dediğim gibi daha detaylı inceleyebilirsiniz. Vulcan Forged Metaverse coin'dir. Yani Metaverse coin'ler cidden şu sıralar çok değerli coin'ler. Altcoin'ler şu sıralarda cidden son zamanlarda yükselişe geçti son iki üç gündür. Gördüğünüz üzere e, Gate nokta io'dan da hemen size göstereyim buradan. E, sol üst e, kısmından gördüğünüz üzere, buradan gördüğünüz üzere altcoin'lerin genel olarak yeşil olduğunu görüyorsunuz. E, bundan bir hafta öncesine kadar neredeyse buralar cidden kıpkırmızıydı. Yani şu sıralar altcoin'ler cidden güzel bir yükseliş sergiliyor. Düşük, e, düşük bir yükseliş olsa da yani bizi mutlu ediyor. Alt kısımdan dediğim gibi grafik şemasını görebilirsiniz. Buradan market cap grafik şemasını aynı şekilde inceleyebilirsiniz. Son olarak ise trading web ticaret şemasını da inceleyebilirsiniz. Buradan mum grafik şemalarını görmeniz de aynı şekilde mevcut. Alt kısımda ise P R fiyatı canlı veri. Bunu okuyabilirsiniz. Ee, Vulcan Coin nedir? Vulcan Coin'in kurucusu kimdir? Aynı şekilde bunların hepsini okuyabilirsiniz. Size sağlıklı bir bilgi olacaktır. Ee, buradan son olarak piyasa yani market kısmına geliyoruz. Buradan Vulc-, Vulcan Forged P R Coin'in hangi borsalarda yayınlandığını görebilirsiniz. Gördüğünüz üzere, e, çok bir fazla borsada yayınlanmıyor. Bu borsalar içinde de kullanımı en kolay olan borsalardan bir Gate nokta io borsası. O yüzden ben size Gate nokta io borsasında, e, Vulcan Forged P R Coin nasıl alınır, nasıl satılır onu göstereceğim. Ama ondan önce Gate nokta io borsasından alsat kısmından Spot Trading kısmına tıklıyoruz. Buradan sol üst arama butonuna P R yazıyoruz. Buradan P R U S D T seçiyoruz. Eğer Ethereum'la işlem yapmak isterseniz aynı şekilde Ethereum'u seçmeniz yeterli olacaktır. Buradan P R U S D T'yi seçtikten sonra yıldıza tıklayarak P R Coin'i özel yani favori coin'inize eklemiş olursunuz. Buradan aynı şekilde güncel şu an piyasa değerini görebilirsiniz. Şu an on iki dolar yirmi sent. Alt kısımda ise güncel grafik şeması var. Buradan E, grafik şemasını artıyla yakınlaştırabilirsiniz. Eksiyle de uzaklaştırabilirsiniz. Buradan yakınlaştırarak daha net bir görünüm sağlamış olursunuz. Basit grafik şemasına gelelim. Basit grafik şemasını yakınlaştırarak buradan saatlik mum şemalarını takip edebilirsiniz. Ee, basit grafik şeması size daha net bir görünüm, görünüm sağlayacaktır. Ama yine de hangi grafiği kullanmanızı siz seçer, siz seçebilirsiniz. Buradan son olarak grafik şeması var, derinlik şeması var. Buradan derinlik şemasını da aynı şekilde takip edebilirsiniz. Buradan yakınlaştırıp daha da net bir görünüm sağlayabilirsiniz. P R Vulcan Coin'in şu an emir defteri kısmı var. Vulcan Forged Coin'i daha yüksekten satmak için emir oluşturabilirsiniz veyahut daha düşükten almak için de aynı şekilde, aynı şekilde emir oluşturabilirsiniz. Bunlar cidden size çok fazla kar ve kazanç elde ettirecektir. Bunları yapmanızı tavsiye ediyorum ama aynı şekilde zamanınızı da bayağı alacaktır. O yüzden sabırlı olmanızı diliyorum. Çünkü bunlar hemen olacak bir işler değil. Gelelim P R Vulcan Forged Coin nasıl alınır, nasıl satılır? Örneğin ben yüz dolarlık bir alış işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Şu anki alış fiyatına bakalım hemen. on iki dolar yüz doksan beş sent. Ee, burayı on sekiz, e, on sekiz yaparsanız gördüğünüz üzere çok ufak bir fark ile daha yüksek bir fiyat biçiyoruz. Ama gördüğünüz üzere çok az bir fark ile al butonuna bastıktan sonra anında bir alış işlemi gerçekleştirmiş olacaksınız. Daha yüksekten bir fiyat verdiğimiz için bu da bize cidden çok fazla zaman kazandıracaktır. Bunu da emirlerim limit order kısmından takip edebilirsiniz. Örneğin elli dolarlık satış işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Şu anki satış fiyatı on iki dolar yüz doksan beş sent. Burayı iki yüz yirmi, e, bir daha tekrar bakalım yüz doksan beş. Buraya düz on iki dolar yaparsanız gördüğünüz üzere çok, e, daha düşükten bir fiyat veriyorsunuz ama daha hızlı bir satış işlemi gerçekleştirmiş oluyorsunuz dediğim gibi. Sat butonuna bastıktan sonra emirlerim limit order kısmından da görebilirsiniz. Gate nokta io borsası da Türkçe ise buradan dünya açılan kısmına gelerek buradan alt kısmına inerek Türkçe butonuna basarak sayfayı da Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Ee, al butonuna veya sat butonuna bastıktan sonra da son olarak emir cüzdanın Funds Area kısmından hesabınızdaki güncel bakiyeyi görmeniz de mevcut. Son olarak yeni bir Discord kanalıyla Telegram grubu açmış bulunmaktayız. Coinedu T R açıklamada linkini bırakacağım. Kanalımıza gelip bize destek olabilirsiniz. Sohbet odasında sohbet ederiz. Coinler hakkında konuşuruz. Benden çekmemi istediğiniz videolar varsa onları da yazabilirsiniz. Aynı şekilde Telegram kanalımızı açmış bulunmaktayız. Coinedu T R şu an üç abonemiz var. Siz de gelip bize destek olabilirsiniz. Buradan sohbet ederiz. Yeni insanlarla tanışmış oluruz. Evet arkadaşlar, bugünlük alım satım videosu bu kadardı. Daha fazla böyle video gelmesini istiyorsanız bilgilendirici abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.